Traksiyonsuz omuz çıkığı redüksiyonu. 21 Ağustos 2020. Yazan Tanju Taşyürek. Seslendiren Fatma Çakmak. Giriş. Omuz çıkığı acil tıbbın ana konularından birisidir. Çünkü en sık karşılaşılan eklem çıkığıdır. Tanı koymak nispeten kolay olsa da acil hekiminin karşı karşıya kaldığı çıkık omuzun redüksiyonu tam bir meydan okumadır. Omuz çıkığının en sık rastladığımız şekli anterior çıkıklardır. Abdüksiyon, ekstansiyon ve dış rotasyonun yeterli kuvvetle kombinasyonu anterior dislokasyonu neden olur. Redüksiyonda kullanılan tekniklerin çoğunluğunda bir yerde traksiyon uygulanır. Hastanın bir tarafa, kolun diğer tarafa çekiştirildiği görüntüler hepimizin belleklerinde yer almaktadır. Başarısız redüksiyon denemeleri hastanın ağrısını dindirmek ve kasları gevşetmesine yardımcı olmak için prosedürel sedasyonu gerekli kılar. Peki traksiyon yapmadan omuz çıkı redükte edilebilir mi? Aşağıda okuyacağınız yazıda omuz çıkığına yönelik bakış açısının değiştirilmesi amaçlanmıştır. En sık karşılaşılan anterior omuz çıkığı üzerinden anlatılacak olan çıktıktan sonra neden humerus başının orada kaldığıdır. Okuyucu anatomik terimleri ve yapılan manipülasyonların tarifini okurken hayal gücünü zorlamalıdır. Bunu desteklemek için yazıya videolar eklenmiştir. Omuz anatomisine hakim olmak omuz çıkığını anlamada temeldir. Bu nedenle yazı omuz anatomisini anlatan bir video ile başlamaktadır. Yazının önemli bir kısımda çıkan omuzun anatomisidir. Yapılacak manevraları planlamada temel olan şey çıkıkta humerus başının nerede olduğudur. Her hasta farklıdır ve bu durum omuz çıkıkları için de geçerlidir. Her seferinde aynı tekniği kullandığınızda yanlış tekniğin kullanıldığı durumlarla karşılaşılacaktır. Bu nedenle algoritmik bir yaklaşımın benimsenmesi bundan sonraki yazının temel önermelerinden biri olacaktır. Temel bilgiler. Omuz ekleminde anterior, posterior, superior ve inferior dislokasyonlar görülebilir. Bunlardan en sık olanı %96 ile %98 oranında görülen anterior distokasyonlardır. Geri kalanların büyük çoğunluğunu posterior distokasyonlar oluştururken inferior ve superior distokasyonlar nadiren görülür. Omuz anatomisinin zemininde dislokasyonun anatomisini belirlemek, rediksiyonun manevralarının seçiminde ve A, B, C planlarının oluşturulmasında en önemli adımdır. Anterior omuz çıkığı Rediksiyon girişimi planlanırken dislokasyon olan omuzdaki anatominin anlaşılması önemlidir ve temel başlangıç adımıdır. Skapula'nın glenoid kenarının humerus başına göre konumu başarılı rediksiyonun anahtarıdır. Manevra sırasında bu bileşenlerden birinin istenmeyen hareketi çoğu zaman başarı veya başarısızlığı belirleyecektir. Redüksiyon girişimine başlamadan önce dikkatli bir fizik muayene ile ve gerektiğinde bir yardımcının desteğiyle dislokasyonun hızlı ve doğru değerlendirilmesi yapılabilir. Akromiyal basamaklanma, palpasyonla hissedilen humerus başı ve addiksiyon yapılabilmesi dislokasyonun alt gruplarını belirlemede yardımcı olabilir. Klinik değerlendirme ile subkorakoid yani küçük basamaklanma, daha yukarıda ve palpe etmenin daha zor olduğu humerus başı spazma bağlı addiksiyon ve subglenoid yani büyük basamaklanma, humerus başının daha aşağıda olması, büyük olasılıkla abdüksiyonda sıkışıp kalma. Anterior dislokasyon alt tipleri arasında ayrım yapmanıza yardımcı olabilir. Humerus başı glenoid fosladan dışarı çıktığında ne değişir? Bir çıkıkta eklemin anatomi ve doğal stabilitesi değişir. Humerus başı ya subkorakoid ya da subglenoid pozisyonuna yerleşir humerus başı subkorokoitten yerine getirmek için anterior ve lateral veya subglenoitten yerine getirmek için supralateral hareket ettirmek gerekir. Humeral başın redüksiyonunu engelleyen nedir? Humerus başı glenoid fossoya dönmesi iki ana engelle karşı karşıya kalır. Statik ve dinamik kuvvetler. Statik kuvvetler sabit bir engel yani belirgin öne yerleştirilmiş glenoid kenar veya labrum yerinden çıkmış başa supralateral olarak oturur. Humerus başının yeniden yerine gelmesi için humerus başının anterior ve lateral, supralateral hareket etmesi gerekir. Skapulayı akıldan çıkarmayın. Glenoid fossa redüksiyon denemelerinde sıklıkla unutulur skapula göğüs duvarı etrafından tamamen hareket etmişse her şeyi doğru yapıyor olsanız bile omuzu redükte etmekte zorlanabilirsiniz. Bu engeli aşmanın iki yolu vardır. Yerleşeceği fosaya daha büyük bir eklem yüzeyi ilişkisi oluşmasını sağlayan dış rotasyon humerus başının kenardan dönerek geçmesini sağlar. Skapula'nın retroversiyon ile dönüşü geri dönen humerus başı için daha kolay bir yol sunar. Dinamik kuvvetler Dinamik, stabilize edici kuvvetler normalde eklemi yerinde tutar. Humerus'u medial olarak çeker. Ancak çıkıkta kas spazmı humerus başını ve şaftını çekmeye devam eder. Bisepsin uzun başı ve subscapularis kaslarının spazmı humerus başının rediksiyonunu engelleyen dinamik kuvvetleri oluşturduğu düşünülmektedir. Bisepsin uzun başı glenohumeral eklem boyunca uzunlamasına yerleşir ve çıkık humerus başını yukarı doğru çekerek subkorakoid glenoid bölgesinde sabitler. Spazmda bu kas başın ön hareketine direnç gösterir ve ayrıca başın eksenine anterolateral dolanarak geri dönen humerus başını daha da kısıtlar. Subscapularis tuberkülün minusa yapışır, humerusu içe doğru döndürür. Dış rotasyona direnç gösterir ve başı medial olarak tutar lateral harekete direnç gösterir. Rediksiyon manevraları Manevralara geçmeden önce hastanın ağrısının azalmasının amaçlandığı pozisyonu tarif edelim. Burada amaç omuz eklemi kapsülü üzerindeki gerilimi azaltarak hastanın ağrısını hafifletmek ve spazmın azaldığı eklem üzerinde kontrolü artırmaktır. Gerilmiş bir kapsül visceral tipte ağrı oluşturur ve analjezi pozisyonu ağrı ve rahatsızlığın belirgin şekilde azalmasına yol açar. Bu pozisyon humerusun addiksiyonu, bir tutma desteği ve skapulanın istemli olarak retroversiyonu ile elde edilir. Addiksiyon Humerus başı addiksiyona getirerek glonelit kenara yaklaştırır ve humerus başı tutma pozisyonuna yerleştirilir. Tutma bu humerus başını olması gereken yere doğru hareket ettirmek, gerginliğin bir kısmını kapsülden çıkarmak yani ağrıyı azaltmak ve hastaya güven vermek için tasarlanmış sağlam bir sabit tutuş çekme değil ile uzuvun kontrolünü almaktır. Bu pozisyonda olduğunuzda hastaya ağrı seviyesini sormak ve ne yapacağınızı tekrar açıklamak faydalı olabilir. Dirseğin aşağıdan desteklenmediğini ancak aşağı doğru bir pozisyona yerleştirildiğini belirtelim. Skapular retroversiyon hastanın skapulalarını Arkaya doğru çekerek sırtta skapulaların birbirine yaklaşması ile glenoid kenarın arkaya doğru hareket etmesidir. Bu, glenoid kenarın humerus başının redüksiyonu için gereken lateral hareketi engelleyici etkisini azaltır. Hastanın pozisyonu. Humerus adduksiyona geldiğinde biceps kısalır ve operatörün bileği hastanın ön koluna dayandığında hasta genellikle kendini hemen daha rahat hissedecektir. Çekmeyin. Hastanın kolunun çekilmesi sadece spazm, acı ve kooperasyonu bozulacak bir hastaya neden olur. Humerus en uygun açıyı bulmak için yavaşça ileri ve geri hareket ettirilebilir. Hekimin pozisyonu. Hastanın tam karşısında durun ve yanına diz çökün. Bu humerus'un herhangi bir dış rotasyonundan fleksiyonundan kaçınmanızı sağlar ki eğer hastadan çok uzakta işleme başlarsanız olacak olan budur. Hastaya bu yakınlık aynı zamanda ellerini uzanmak ya da parmaklarıyla kavramak zorunda kalmadan omuzunuzda tutmasını sağlar. Adım adım sıralamak gerekirse hastanız kambur çıkmadan ya da bir tarafa eğilmeden dik olarak oturur. Etkilenen kolu addiksiyona, vücudun yanına getirilir ve dirsek tamamen fleksiyondadır. Biseps kasını en iyi şekilde kısaltır ve tam rahatlama sağlar. Humerus doğrudan aşağıya bakar ve nötr pozisyonda olmalıdır. Öne fleksiyon veya dış rotasyon yoktur. Hastanıza omuzlarını geriye çıkarmasını, göğsünü ileriye almasını söyleyin. Hastanın yanına diz çökün ve eli omuzunuzda dururken bileğinizi ön koluna yerleştirin. Bunun için bir seçenek bir elinizde hastanın dirseğini tutmak ve diğer elinizle bileğini dış rotasyonunda tutmaktır doğrudan bir koker manevrasına geçmeyi tercih ederseniz bu iyi bir seçenektir. Kanikam tekniği Traksiyon uygulanmadan gerçekleştirilen bu rediksiyon tekniğinde hastanın nasıl oturacağı, doktorun pozisyonu yukarıda adım adım açıklanmıştır. Burada amaç humerus başının glenoid fossa'ya geri gelmesini engelleyen dinamik ve statik güçleri masaj ve manevralarla ortadan kaldırmaktır. Özet Omuz çıkı en sık anterior olmaktadır. Fizik muayene ile humerus başının pozisyonu belirlenebilir. Adım adım yazıda tarif edilen basamaklar gerçekleştirilerek analjezi pozisyonu sağlanıp masaj ile biceps kasının spazmı ve skapula'nın pozisyonunun değiştirilmesiyle glenoid fosfonun uygun yere gelmesi sağlanabilir. Deneyimler. Richard Levita'nın İstanbul'da gerçekleştirdiği hava yolu eğitimine kadar benim de omuz çıkır reddisyonunun çekindiğim girişimlerdendi dinleyicilerin dikkatleri dağılmaya yüz tuttuğunu hissettiğinde ustalıkla bambaşka bir konuya geçip dikkatleri toplatan Levitan, Avustralyalı bir acil tıp uzmanının tekniğini denediğini ve inanılmaz sonuçlar aldığını anlattı. Hızlıca uyguladığı tekniği özetleyen Levitan'dan öğrendiğim tekniği işe döner dönmez uyguladım. Tekniği anladıkça ve başarım arttıkça daha derinlemesine inceleme isteğim de gelişti. Ama benim için en dramatik olay, halı sahada düşen ve grafisinde glenoidde de fraktürü görülen hastayı ortopediye konsülte ettiğim, ortopedi ekibinin gelmesi geciktiğinde de enerjilik pozisyonu aldıktan sonra, biceps masajı ve skapulun retraksiyonu ile tek bir traksiyon kuvveti uygulamadan omuz çıkığının redükte ettiğim olgu oldu. Anatomiyi anlayınca, anamnes, fizik muayene ve grafi ile çıkın tiplemesini yapınca, Hastaya uygun pozisyon verip humerus başını çıktığı yerde tutan dinamik ve statik kuvvetleri bertaraf edince omuz çıkığı redüksiyonu traksiyon uygulamadan varsa fraktürü ve aksiler yapıları endişe etmeden redikte edilebiliyormuş.